Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Biliyorsunuz ben uzun zamandır video çekip atmadım. Müsait olmadığım için bugün bu güzelliklerinden huzurunuza çıktım. Arkadaşlar bunlar nedir bunlar? Bunlar krasulyalar. Şöyle gösteriyorum. Güneş aldıkça gerçekten güzeller, sağlıklılar. Gittikçe büyümeleri. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bitkiler. Bunlar krasulya ama diğer ismi para ağaçları. Bunlar da tabii ki sukuletler. Şöyle gidiyoruz. Muhteşem güzellikler. Gerçekten çok güzel bitkiler. Yine burada yaprağı güzeller. Bunlar da çok güzel. Burada güneş alıyor. Güneşin karşısında. Arkadaşlar ben bunları tabii ki suyunu veriyorum. Bunlar suyu seven bitkiler. Su verdikçe sağlıklı oluyor. Su verilmediği takdirde bunlar yaprakları solar. Tabii ki güneşi seven bitkiler, yaprağı güzel. Diğer isimleri kolyoz. Tabii ki bunların bir sürü isimleri var. Yine buradaki güzellik. Çiçek açmış şöyle arkadaşlar. Buralarından. Bunlar da çiçek açıyor tabii ki. Her bitkinin kendine göre güzelliği var. Gerçekten var. Bu bitkimi çok seviyorum. Şöyle boydan gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Büyük saksıda baş yukarı çok sağlıklı, çok güzel bitkiler. Yaprağı güzel. Diğer ismi cam güzeli, kolyoslar diyorum ya. Yine buradaki perleler. Arkadaşlar büyüdükçe başa başa sarkıyor. Çok seviyorum tabii ki. Bunlar baş yukarı giden bitkiler değil. Şurada da arkadaşlar yaprağı düşen yaprakları toprağa koyuyorum. Oradan da bebek perle olmuş. Yine buradaki buz çiçeğim. Arkadaşlar bu da artık hava soğudukça, şimdi tabii ki şu anda Kastamonu çok güzel, sıcak. Kışın çiçek açıyor. Bu da sukulet. Şimdi şu anda aklıma gelmedi arkadaşlar. Tabii ki bitki çok olduğu için bir anda unutuyorum. Çok güzel bitki. Şöyle.
Ah arkadaşlarım, gitti gitti. Neyse canım sağ olsun. Yaprağı kırıldı. Bakın arkadaşlar, bu da çok güzel. Bu da sukulet. Buna muz çiçeği diyorlar. Gerçekten. Arkadaşlar tabii ki ben bunu atmayacağım. Yaprağı kırıldı. Dikerim. Buradan da bundan da olur. Diyorum ya arkadaşlar. Geliyorum bu güzelliklerime. Arkadaşlar katırdırnığı çok güzel. Buraya geleli güneşe büyüdü. Gerçekten büyüdü. Güzelleşti maşallah. Subhanallah. Şöyle bir tanesi de şurada. Şöyle arkadaşlar. Neyse. Bunlarda iki tane var. Bu da inşallah açacak. Açtığı zaman hep beraber görürüz. Buradaki kalanşolarım. Onlar da çok güzel. Pırıl pırıl büyüyorlar. Buradan çiçeği açıyor. Yine buradaki masa üstündeki sukuletlerim, perlelerim. Üşüdükçe gece soğuk oluyor. Gündüz sıcak oluyor. Üşüdükçe pembe, mor oluyor. Güzel renkler oluyor. Bakın arkadaşlar. Bunlar da sukuletler. Yine burada perleler. Yine burada yaprağa düşen bebekleri koyuyorum. Yapraklarını buradan bebek sukuletler oluyor. Arkadaşlar bunlar tabii ki mucize. Bakın bir tane yapraktan 3 tane sukulet. Gerçekten bunlar muhteşem güzellikler. Çok güzel, çok seviyorum. Bütün bitkilerimi seviyorum. Yine buradaki karasulyalarım. Bunları çok seviyorum. Yine buradaki aşkın gözyaşları. Onlar da büyüyüp büyüyüp gidiyorlar. Şuralarından tohumları oluyor. Bebekleri. Tabii ki ben çoğaltmak istemiyorum. Yer sıkıntısı olduğu için arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bunda da perle. Koca kocaman. Elime sığmıyor maşallah. Gerçekten arkadaşlar. Büyük büyük bir insan kafası kadar var. Hiç abartmıyorum. Buradaki bakın arkadaşlar. Bu da perlem. Nasıl burada üşüdükçe morarmış, kızarmış, renkleri farklı farklı olmuş. Burada tespih sukulenti. Bunu da buraya dikmiştim. Buralarından büyüyor. Bunlar sukulent arkadaşlar. Sukulentler üşüdükçe güzelleşiyor, büyüyor gerçekten.
Bunlar üşümeyi seven bitkiler. Rüzgar, esinti. Şu anda balkonun bir kısmını camları açık. Şöyle buralara koymuştum. Buralardan da büyüyecekler. Bunların kolyesi olacak. Şöyle. Arkadaşlar bugün ben ne yapacağım? Bugün sizlerle şu bitkimi dikeceğim. Çok güzel bitki. Bunun büyük bitkim salonda var. Kocaman. Şuraya toprağını hazırladım arkadaşlar. Çünkü tek elim olduğu için şöyle benim kendi doğal topraklarım. Zorlanıyorum. Bu çiçeğimi dikmek istiyorum. Arkadaşlar bunun adı şöyle yazıyor. Marginata bitkisi. Salon bitkileri çok güzel bitkiler. Şöyle bundan 3 tane var. 3 şey. 3 kardeş şöyle. Bunu bana sağ olsun kız arkadaşım almış. Teşekkür ediyorum arkadaşıma. Sevgili Sibel'ciğim. Arkadaşlarım bunu ben çıkartıp dikmek istiyorum. Arkadaşlar bunu çıkarttım. Bakın nasıl kökleri, çilleri çok güzel. Gerçekten güzel, muhteşem güzellikler. Bunu ben şöyle arkadaşlar. Bunu ben bozmayacağım. Böyle dikeceğim. Ama dikmeden önce şu muz kabuklarımı dibine şöyle koyuyorum. Bunlar arkadaşlar, bunlar muz kabuğu. Biliyorsunuz muz doğal. Bunu ben neden böyle dikiyorum arkadaşlar? Bakın şöyle. Bunu ben toprağını şöyle biraz şey yapıyorum. Çünkü arkadaşlar bunu ben toprağını bozsam bu bitki rahat büyüyemez. Çünkü bu bitki kendince bakın kendi toprağına alıştığı için bunun dikimini şöyle toprakla dolduracağım. Altında muz kabuğu. Yine üstünde benim kendi sağlıklı topraklarım. Şöyle arkadaşlar tabii ki bunu Sevgili arkadaşlarım, bu salon çiçeğimi bu saksıma diktim. Çok da güzel yakıştı. Diplerini şöyle sıkıştırdım. Hava almaması için. Altında buz kabuğu. Biraz suyunu veriyorum. Şöyle arkadaşlar. Can suyunu veriyorum. Bu buna kafi. İyi günlerde büyüsün. Çok güzel bitki arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bitki. Salonlara yakışan bitki. Bundan mesela şunu diyorum. Çoğaltmak istesem şuradan bir tanesini şurasından kesip kuru toprağa dikebilirim. Suda da çillenir bu bitki. Her şekliyle oluyor arkadaşlar. Çok güzel. 3 tane var. İyi günlerde büyüsün. Arkadaşıma teşekkür ediyorum. Arkadaşlar geliyoruz. Perleler. Bakın arkadaşlar. Nasıl büyümüşler. Kendilerini taşıyamıyorlar. Gerçekten. Bunlara bugün biraz su vereceğim. Bunları size göstermek amaçlı veriyorum. Tabii ki şimdi şu anda az az veriyorum. Şöyle. Çok su vermiyorum. Hiçbir bitkime çok su vermem. Neden çok su vermiyorum arkadaşlar? Mantar, küf olur. Bir de bu sukulatlar çok suyu sevmez. Çürüme olur. Bakın şöyle azıcık. Bebeklerim toprağa tutunsun. Bunları az az suladım. Geride kalanını sonra sulayacağım. Arkadaşlar uzun zamandır video çekip atmadım diyorum ya. Eşim gözünden ameliyat oldu. Bir ay öncesi birinden oldu, kataraktan. Düzeldi. Tekrar yine çağırdılar. Öbürkü gözünden oldu. Oğlum bel fıtığından tedavi görüyor. O çalışıyor, tedavi görüyor ama yine aynı şekilde ben de bel fıtığından tedavi görüyorum. Fizik görüyorum oğlumla beraber. Geliyoruz gidiyoruz sabahları. Oğlum sağ olsun beni bırakınca işe gidiyor. Allah razı olsun. Allah şifa versin. Oğluma da. Bel fıtığı belinden bacağına indi. Tabii ki arkadaşlar insan hasta olduğu zaman insana hiçbir şey fayda etmiyor. Her şeyden çare arıyoruz. Gerçekten. Bilmiyorum, Allah bütün hastalara şafi ismiyle şifalar versin. İnşallah biz de toparlarız. Diyorum ya arkadaşlar, her şey üst üste geldiği için vaktim olmuyor. Tabii ki oradan fizikten gelince, tedavi görünce yoruluyorum. Biraz dinlenmek istiyor insan. Tabii ki istirahat etmek gerekiyor. O yüzden bu güzelliklerden Şöyle arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Paylaşmak istiyorsanız paylaşabilirsiniz. Bana destek amaçlı. Bakın arkadaşlar, bunlar da tepeşir çiçeği, sukulet diye geçiyor. Koca kocaman şuralarından budanılan yerlerden bir sürü bitkiler oluyor. Gerçekten bitki çok arkadaşlar. İsteyen olursa bana yazın. Numaramı veririm. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Alacak olan dostlar, pazartesi gönderim yapabilirim. Arkadaşlar bitki çok olduğu için koyacak yer sorun oluyor gerçekten. Kışın çok soğuk olursa tabii ki bunların da donma şeyi var. Şu anda iyi ama bilmiyorum arkadaşlar, tabii ki bilinmez. Artık kış ayına girdik. Tabii ki bu sukuletler seviliyor. Bu sukuletleri seven arkadaşlar çok. Bana yurt dışından arkadaşlar isteyen oldu. İsviçre'den, ama oralar uzak olduğu için tabii ki oralara o arkadaşıma da buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Göndermek istesem iyi olurdu ama arkadaşlar tabii ki gönderme imkanım yok. Yani onları bilemem, uzak yerler. Bilemiyorum. Diyorum ya, bu sukuletler sevilen bitkiler. Gerçekten bitkilerim çok sağlıklı, doğal. Beni tanıyan arkadaşlar bilir. Bunca bitkiyi üretiyorum, yetiştiriyorum. Doğal doğal sizlere doğal bilgiler veriyorum. Nasıl dikildiğini, nasıl bakıldığını. Mesela arkadaşlar şu bilgiyi vereceğim. Bu bitkiler hava soğukken sulanma olmaz. Çürüme olur. Bütün sukuletleri için diyorum. Salon bitkilerde çok sıkıntı olmaz ama ben tabii ki salon bitkilerimde çok su vermiyorum. Az su veriyorum. Mesela bu bitkimi de az suyunu koydum. Can suyu. Kendim toprağı ile diktim. Neden? Şöyle bir ilaç var arkadaşlar. Şimdi aklıma gelmişken söylüyorum tabii ki. Hep aklıma geldikçe. Bu bitkileri mesela bunun şeyini ben toprağından dikim yapmayabilirdim. Onu bazı arkadaşlar çoğu öyle yapıyor. Arkadaşlar şöyle. Bu bitki bakın ne kadar büyümüş. Şöyle bakın 1 3 karış. Bu toprakta bu bitki 3 karış olmuş arkadaşlar. Büyüğüne kadar bu toprağına sağlıklı, sıhhatli büyümüş. Onun ben bu bitkinin toprağını alsaydım bu toprak yerinde yabancılık çekerdi. O yüzden toprağıyla beraber dikimler daha da güzel oluyor. Toprağı çünkü sağlıklı. Köklerini bozmadım. Aklıma gelmişken sizlere bu doğal bilgilerimi Çiçek dikecen arkadaşlarıma tavsiye için diyorum arkadaşlar. Bilgi amaçlı diyorum. Ben böyle yaptığım için düzgün bilgiler veriyorum. Asla yanlış bilgiler vermedim. Vermem de. Geliyoruz hoyalar. Diğer isimleri bu çiçekleri. Bunlar da çok güzel. Gerçekten yaprakları pırıl pırıl. Bunları bana arkadaşlar, yapraklar neden pırıl pırıl? Burada güneş alıyor, rüzgar, esinti, oksijen alıyor bitkiler. Bunlar da tabii ki biz insanlar gibi oksijenlere ihtiyacı var. Su zamanında bunların suyunu dün koydum arkadaşlar. Şöyle bunlar da böyle büyüyorlar. Dikimleri hep aynı. İplikleri şuralardan. Hatta bunlara sarılmış. Bakın arkadaşlar. Bunlara çilatmış. Diyorum ya. Bunlar da kaktüsler. Çok güzel. Sağlıklılar. Bunu da sizinle beraber dikmiştim. Bu saksıya demin salon çiçeğimi diktim. Büyük saksı arkadaşlar. Buralarından yavruları çoğalmış. Bunlara da dün suyunu verdim. Tabii ki az veriyorum suyunu. Bu kaktüsler de güneşli havalarda az az veriyorum arkadaşlar. Bunları önceleri şöyle bir inanış vardı. Kış uykusu, kış uykusu. Ben hiçbir bitkimi kış uykusu da yatırmıyorum. Gerçekten güzel havalarda bitkilerimi suyunu hepsinin de az az veriyorum arkadaşlar. Bundan hiç şüphe duymayın. Bütün bitkiler için diyorum. Çok sağlıklılar. Arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.